Kapaklar açıldı, tam oturtamadılar. Haydi bismillah. Evet, vapurdan iniyoruz. Haydi bismillah. Tavanı açtık, tavandan güneş vuruyor arkadaş ya. Ne bozukmuş buranın yolu ya. Amca da denize alacak herhalde. Şimdi ne kadar ikinci el paletçi varmış ya. Her yer paletçi dolu burada. Demek ki çok fabrika falan var burada. Her yer paletçi, her yer antrepo, her yer dorseci. Soğuk hava depoları var. Çok fazla soğuk hava deposu var.
İstanbul'dan sonra bu kadar böyle yeşillik falan görmek çok hoş oluyor ya. Adam park yerlerinin arasına çizgi çekmemiş. Çiçek koymuş. Boydan boya çiçek yapmış. Saksısız yani toprakta yapmış. Üstüne beton dökmüş. Çok güzel. Aa, aldım. Sular kütür kütür ses yapıyormuş. Ben de diyorum ne bu? Tamam. Ben ne güzel araba çekmişim oraya ya. Hasbunallah. Hasbunallah. Büyük araba kullanınca hakikaten derdini daha iyi anlıyorsun ya. Küçük arabayı istediğin yere çekiyorsun, oh mis. Büyük araba normal yolda bile gitmiyor ya. Ah. Dadaş. 77'li bir dadaş. Işıklardan sola döneceğiz. Işıklardan sola döndükten sonra 500 metre sağ tarafta otobana girecekmişiz. İzmir otobanına. Abi bu nedir ya? 20 ile gidiyor araba. 24 ile gidiyor. Ama Allah'tan koltuk var ya. Biraz da koltuk fazla sallanıyor. Bunu ilk ben ayarını bilmiyordum koltuğun. Dedim en rahat olsun. <laughs> Abi koltuk böyle sallanmaz ya. Direksiyon kaydı elimden. Böyle bir sallıyor ki. Şimdi yine iyi. Normal. Kocaeli, Bursa. Biz Kocaeli yoluna döneceğiz bakalım. Eğer bize yanlış bilgi verilmediyse. Işıklardan sola dön denildi. Döneceğiz. 500 metre, 1 kilometreyi şey yaparsak, geçersek anlayacağız ki kaybolduk. Bak o kadar gaz bastı dadaş, yine önüme düştü. Demek ki neymiş? Ne kadar sallarsan salla, son gazı verirsin ışıklarda.
Işıklarda iki tane araba var. 6-7 kişi su satıyor. Neymiş ya? Ha, biz şimdi olayın kerametini çözdük. Bu ışıklar fazla bekliyor. Öne verdiler. Bura yine bekliyor hala. Şunu değiştireyim hemen. Lan otobüs, o nasıl bir giriş ya? Bak biri de tersten döndü. Yok ya. Aha, tabelayı gördüm. Bir umut ışığı var. Yolumuz orada. Oradan Bursa yok. İzmir otobanına giriyoruz. Bursa Hastanesi'ni geçtikten sonra çıkacağız. Evet. Planımız o şekilde. Yalnız bu arabada harbi çok rahat. DAF kadar geniş değil. Tabii bizim kullandığımız DAF 2012 modeldi. İrfan'ın. Evet abi, buradan giriyoruz. Ama o da çok rahattı. Bu tabii daha farklı. Bu biraz da modern, teknolojik anlamda. Şimdi şunu kapatalım. Bu da şerit takibi. Ama abi Allah izin verirse biz bu şekilde yolumuzu buluyoruz. İyi, güzel güzel. İlk elin günahı yok. İlk seferimiz yanlış olur. Zaten ilk gün, yani dün anlatamadım. Dünkünü o zaman anlatayım ben. Dün malı yüklemeden Liftmaster'ı kaldırdık. Liftmaster yerinden çıktı. Kasmış hafif. Aslında basit bir şeymiş ama tabii bizim başımıza ilk geldiği için panik yaptık. Liftmaster'ı takana kadar yükü attılar. Ya atmayın dedim bak, kasa hep kasar, bir şey olmaz dediler. Hep diyorlar ya, biliyorlar. Ben bilmememe rağmen yine mantıken bir yük olduğu zaman kasacağını düşünebiliyorsun yani. Bu kadar basit.
Malı yüklediler. Abi kasa hiç oturmadı. Neyse bir iki teknik servisi aradık. İşte bilen abilerimizi aradık. Öyle yap, böyle yap. Hep beter oldu. Arka bir yer havadaydı. Sol arka girmiyordu. Her ikisi girmemeye başladı. Sol önde girmedi. Onu kaldır, bunu indir, onu indir, yok. Saat 4'ten akşam 9.30 10'a geliyordu. Halledemedik. Saat 11 gibi sağ olsun şirketten abiler aradı. Dediler ki şuraya gel. Bu Batı kentin arka tarafı. Yine Esenyurt işte ne oluyor? Bahçeşehir'in üst tarafı filan. Oraya girdik. Orada neyse yaptılar gece 1. Hadi dediler sen yola çık. Dedim olur. Zaten şeyim. Aa pat. Lastik patlak. Aradık, dediler ki sabah. Tamam. Yeşil ışığı da öyle bir dibe koymuşlar ki yani. Ya bu var ya, hakikaten bazı işleri yapanlar neye göre hesap ediyor hiç bilmiyorum. Neyse lastiğimizi yaptırdık. Sabah 9.30 gibi geldi lastikçi. O da bir saatten fazla sürdü. Oradan dorseyi yaptıracağız. Dorse çünkü açık kaldı. Tam kapatılmadı. Ondan sonra oradan Kartal'da dorseciye geldim. Ona baktılar. Saat 2 miydi? 2.30 gibi de dorseciden çıktım. Saat kaç şimdi ya? Saat 4. O zaman 2.30'da çıkmadım. 1.30'da çıktım. 1.30'da çıktım. Bir saate geldi. Doğru aslında ya. 2.30 gibi çıksam evet doğru. Ama bir saat yol sürdü. 2, 3, 4. Evet saat 4 zaten doğru. 2 gibi. 2, 2.30 gibi çıktım oradan geldik. İşte vapura bindik. Benim önümde giden arkadaşı aradım. O bana yolu tarif etti. Çünkü burada bir de prosedür var. Yani yolu bilmek önemli değil. Navigasyonu vur git. Otobandan git. İstediğin yerden git. İki tane problem var. Şimdi bu firma belli gemilerle, vapurlarla, köprülerle vesaireyle anlaşma yapmış. Haliyle onların ücret ödemeleri anlaşma üzerinden olduğu için sen tırı o güzergah üzerinden götürmek zorundasın. Ben şu köprüye gireyim, şu otobanı kullanayım veya kullanmayayım deme keyfin yok. Kullanman gerekiyorsa kullanacaksın. Kullanman gerekmiyorsa kullanmayacaksın. Şimdi mazotumuz çeyrek depo. Yeter dediler. Her türlü atar seni. Şimdi ben hiç gitmedim. 402 kilometre İzmir. Hiç şeye gitmedim. Ege'ye hiç gitmedim. Balıkesir vesaire, İzmir. Hem benim için bir değişiklik olacak. Hem bir tecrübe olacak mesleki anlamda. Şimdi bu abiler basıyor. Neye göre basıyorlar? Neye basıyorlar ben bilmiyorum.
Takograf var mı? Var. Abi nasıl basıyorsun o zaman? Basıyor işte yani, ne diyeyim. Farklı yolları var demek. Var da anlatmaya gerek yok. Bizi ilgilendirmiyor. Biz abi takoya uyacağız mecbur. 80-85 o aralıkta gidiyorum. O da yol müsaade ederse. Bazı çevre yolu bile olsa 60 kilometreye düşürüyor ya. Çorlu, Çerkezköy oralarda. Sen çevre yolu zannediyorsun artık, hani çoğu yollar duble yol ya. 2 şerit, 3 şerit. Bak 60'tan 65'ten daha doğrusu yani 60 üzerinden ceza yiyen çok olmuş. Orada da uyardılar sağ olsunlar. Yoksa ben hani düz mantık sınır 90 mı? Tamam ben 85 giderim, 80 giderim. Hani sınırdan da biraz aşağı gideyim ki bir problem yaşamayayım diye düşünüyorum. Ama meğer 60 mı sınırı, mecbur bu sefer 50-55'le gideceksin orada. Abi hakikaten bende mi problem var ya? Murat Asaf. Allah yolunu açık etsin. 01 Adanalıyık kardeş. Ne taşıyor? Şeytan havada. Demek ki boş. Çok ilave yapmış kasaya da ne taşıyor normalde? Damper de. Bunların damperlisi de var. Belki de damperlidir bu.